To victory one pinch at a time.
Benim hesabım bu. Bak benim hesabım.
Evet arkadaşlar. Var.
Çağan'ın hesabı bu. Benim.
Sonunda verdi Omega kutuları.
Dükkana gir.
Bir dakika. Evet, seninmiş. Bu Çağan'ın hesabında açıyoruz ilk önce. Yok.
10 mega kutu.
Omega değil, ölü.
Ay.
Omega dedim ben de herhalde ilk başta. Ölü kutulardan.
18 yazdı.
Çok güzel. Altın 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 altın.
İyi bir şey gelecek.
Bu ne?
İyi aksesuar kostümü.
Join the show!
Yeah. Öyle yazdı. Hiçbir şey vermedi ya.
Sen aç burayı. Tamam. İkinciyi ben açayım mı? Ya da sen aç.
Tamam. Ölü kutunun sayesinde bastım, 10 yazdı. Yeah.
O yazınca bir şey veriyor.
Yeah bebeğim. Oh yeah bebeğim.
Bunlar tamam.
Dynamite. Çok şanslıyım bugün. Yeah bebeğim. 19.
Evet.
Verdi. Vermedi. Arkadaşlar bu arada bir şey çıkmazsa üzülmeyin, altınız çok olur.
Evet.
Ve
Biraz güzel.
This could get dangerous.
mücevher verdi.
Tamam, güzel.
Mücadele.
O kredi.
Oy, şansım üstümde.
Aç.
Şansı biraz daha harcayayım ya. Şansı biraz daha harcayayım.
Tık mega kutu. Hadi bas.
Şans. Gel şans. Ya şansım ya.
Hadi efsane bir karakter gelsin Çağan'a be.
Gelmezse de olur, çünkü çok iyi şeyler aldım. Şöyle.
Hadi.
9. Oy oy oy. Altın çıktı.
9'dan bir şey çıkmıyor genelde.
Ve tamam mı? Değil lan.
Bilmiyorum.
Son değil bu galiba. 10. 10.
Tamam, bir şey verecek.
10 10 10. Dur. Lan hadi. Ay. Uy.
Bende de var olsun.
Ve hadi şu
Kaç yazdı?
9.
Yıldız gücü.
Aksesuar. Yıldız.
Hayır, yıldız gücü.
Oha, çok şanslıyım.
Hayır, rozet oyuncu simgesi falan.
Çok şanslıyım.
Hadi bitmiyor. Çok güzel. Bitmesin.
Kemik.
Anam.
Kaç mücevher verdi o? 200 mücevher.
Sen benim bilgisayarı şarja takar mısın?
Bitti. Abi gaz çıktı.
Evet şimdi.
Sıra sende inşallah.
Güzel bir şey çıkar.
Sana da güzel bir şey çıkar bana.
Ben efsanevi ya da gizemli istiyorum. Lütfen iki bir tane karakter.
Bak ilk tıklayışı ben tıklayayım ya.
Hayır.
10 yazar mı?
Oo.
18 yazar mı? Kaç yazdı? Göremiyorum. Bak ben kapatayım mı?
Dur ya. Ha hayır.
Ya abi ya kaç?
Ben seninkini de açmadım.
Ah, Colette.
Açık Colette.
Yani deli Colette.
Evet.
Ya benim yemeğim kaçtı ama.
Aksesuar. Oha.
Şapka.
Kostüm.
Ya şapkan gerçekten.
Aha.
O El Primo Lam Lam Primo Lam
Vampirimo mu? Aynen. Açıyorum.
Lam Primo Lam Primo 4 3 2 1 0.
Mücevher.
Kesin vermeyecek. Demiştim.
Sus.
Verdi. Ne? Verdi.
Frank. Ya yüzünden Frank'e yıldız gücü çıktı. Bekle bunu biraz.
Arkadaşlar çok seviyorum ben.
Bekle bunu.
Tıkla dediğinde açan mı? Tıkla. Oy 19.
Tamam bekle.
En çok güzel bir şey yazacak.
Bekle. Bekle bunu bekleyelim.
Arkadaşlar parlamıyor.
Sen parlıyor mu? Parlıyor mu?
Parlamıyor.
Parlıyor mu?
Parlıyor.
Bekle o zaman, bekle, dokunma.
Niye?
Bekleyeceğim biraz.
Güzel bir şey çıkmazsa yok.
Ya neyse.
Niye kapandı bu?
Şarj az diye. Basıyorum.
Bas. Abi.
Bu hangi kostüm? Neyin kostümü? Her şeyin.
Şey, Grove.
Aynen. Ya şimdi gerek yok bunu.
Adı ne? Grove'un adı ne?
Ya boş ver.
O kostümün.
Ya boş ver.
Ben açayım onu.
Hayır. Hadi ikimiz.
Tamam.
3, 2, 1. Peki ya.
Ama örümcek şey var. Şey açsana abi.
Bir sürü mücevher geldi.
Taktik yapsana.
Dur taktiğimiz.
Taktik yapınca bana geldi. Uy, seni tatlıcık. Çok tatlıcık. Bak böyle.
Oh.
Kimin hesabı?
Benim.
Benim niye değil? Sen az bir şey çıktı.
Oh.
Senden daha
Ah.
kredi.
Wow.
Görüşürüz abi.
No.
Al paranı. <laughs>
Ya, niye bir şey çıkmadı? Millete efsanevi çıkıyor. Bana niye çıkmadı? Neden çıkmadı? Neden?